Tam geçen sene Ekim'de gönlüme düştüğü düşeli bir sene olacak işte.
Yüreğim en derinden yanıyor alev alev, diyor kaderimde tükenmez gözyaşlarım.
Tam bir senedir seviyorum seni. Öyle böyle değil ama gerçekten seviyorum. Hiçbir erkek için yapmadıklarımı senin için yaptım.
Yüreğim en derinden yanıyor alev alev, diyor kaderimde tükenmez gözyaşlarım.
Ben seni uzaktan uzağa seviyordum öyle. Sen girdin hayatıma, sokuldun birden, mesaj attın. Her şeyi alt üst ettin, beni bitirdin, mahvettin.
Kanıyor ciğerimden vurulan yalnızlığım.
Sonra
Geceler duymuyor sensiz bu feryadım.
tabii bir şeyler yaşadık. Öyle ya da böyle, iyi veya kötü. Senin için bir hiçti ama benim için ömre bedeldi.
Kanıyor ciğerimden vurulan yalnızlığım.
Bilmiyorsun, anlamıyorsun beni. Belki acıyorsun, bilmiyorum, olabilir.
Geceler duymuyor sensiz bu feryadım.
Ama olmuyor işte. Unut diyorlar bana mesela, nefes alma der gibi. Keşke nefes alma deseler. İnan o daha kolay.
Bırak beni yalnız kaderim,
Ne bileyim, bazen o kadar bunalıyorum ki ölmek istiyorum.
onsuz bu hayatta köleyim.
Ya hiçbir erkek için yapmadıklarımı senin için yaptım. Ya babamı sever gibi sevdim seni.
Sevme beni göz bebeğim,
Bir şey bekledim mi senden? Yok. Bir kötülük yaptım mı? Yemin ederim ki yapmadım.
ağlamam yemin ederim.
Söz vermiştin bana. Ne bileyim, demiştin hani çocuğumuz olursa adını Kuzey koyalım.
Bırak beni yalnız kaderim,
Sonra bir şarkımız vardı işte, uzanamam ben sana bu acıtır canımı diye.
onsuz bu hayatta köleyim.
Buluşuyorduk. Güzeldi her şey.
Sevme beni göz bebeğim,
Sonra ne dedin? Hiç sevmedim dedin, olmadı dedin. Yıktın beni, bitirdin.
ağlamam yemin ederim.
Ben sana hiç oyun da oynamadım bak. Farklıydı ne bileyim. Bugün mesela sen okuldasın.
Duruyor duvarlarda o ıssız bakışlarım, susmuyor yüreğimde sensiz haykırışlarım.
Ben yokum. Ne kadar canım yanıyor bilmiyorsun tabii. Her gece nasıl ağladığımı da bilmiyorsun. Ki ben senin karşında da ağladım. Çok kere hıçkıra hıçkıra ama hiçbirini bilmiyorsun sen.
Duruyor duvarlarda o ıssız bakışlarım, susmuyor yüreğimde sensiz haykırışlarım.
Nasıl canımın yandığını bilmiyorsun. Sen çok bencilsin. Bir tek kendini düşünüyorsun. Belki de ben senin kaderinim.
Kanıyor ciğerimden vurulan yalnızlığım.
Bilmiyorsun ki. Bir şans versen, sevmeyi denesen.
Geceler duymuyor sensiz bu feryadım.
Ne bileyim, değilim yani, buna değilim. Belki güzel değilim, belki ne bileyim ama buna değerim yani. Belki de annenden sonra seni en çok seven insanım ben.
Kanıyor ciğerimden vurulan yalnızlığım.
Kötülüğünü de istemiyorum. Şu an ihtiyacım var desen umurumda olmaz, gelirim ya.
Geceler duymuyor sensiz bu feryadım.
Seninle her şeyi yaparım. Ama hiç içmem dediğim şey bok gibi tadı var bak, iğrenç.
Bırak beni yalnız kaderim,
Ama içtim işte bak, bitti.
onsuz bu hayatta köleyim.
Bitti. Sigara içmezdim. Nefesim yetmiyor onu içmeye ama içiyorum işte.
Sevme beni göz bebeğim,
Niye? Unutmak için. Hatırlıyor musun? Demiştim sana bir gün ki bir gün içeceğim unutmak için, her şeyi anlatmak için.
ağlamam yemin ederim.
İçimde o kadar şeyler var ki. İçtim işte. Sen de bir tane içince sarhoş Aslında demişti.
Bırak beni
Olmuyor evet, sarhoş olmuyorum.
Onsuz bu hayatta
Olamam da zaten. İçince unutulur mu? İnsan çok sevdiğini, en sevdiğini unutur mu? Unutmaz ki. Ben bir an bile çıkmıyorsun ki aklımdan. Bilmiyorsun. Olmuyor Furkan. Unutamıyorum ki ben seni. Bilmiyorsun.
Ağlamam yemin ederim.
Şarkı. Ben de bittim. Bu da bitti.